Sistem gelmeden önce biz çok zorlandık, açık söyleyeyim. Odaları takip etme şansımız olmuyordu. Odayı kontrol edip öyle görüyorduk o oda kirli olup olmadığını.
Onu işte hangi oda öncelikli, hangisi değil, hangisinde aciliyet var veya değil. Bunları gerçekten bu sistem gelmeden önce <laughs> telefonlar gele gele bizi çok yoruyordu.
Zorlanacağımızı düşündüm açıkçası. Ama hiç öyle bir şey olmadı.
Ben yapamam gibi geldi ama sağ olsun bizim kardeşimiz bana öğretti bu işi. Ve çok çabuk da öğrendim. Çok güzel bir sistem yani.
Açıkçası çok hoşuma gitti. Her şey sistem üzerine kurulu olması daha iyi. Çünkü kağıtla uğraşıyorduk. Bazen kağıt yırtılıyordu.
Sonrası zaten bu sistem geldikten sonra odaların müdahale şansımız daha kolaylaştı. Kirli olsun, check-out olsun, yani room change olsun. Bunları anında görebiliyorduk ve ona göre müdahale ediyorduk. Çok kolaylaştı yani bizim işlerimiz hafifledi.
Yani resepsiyona bana gitmeye gerek kalmıyor, tekniğe gitmeye gerek kalmıyor. Oda hazır olduğunda resepsiyondaki arkadaşlarımız direkt yönlendirme yapıyor.
Mesela bana arıza düştüğü zaman ben arızayı yapıp gidermekten sonra resepsiyona arz etmiyor yani. Ama ben onayladığım zaman devreden çıkıyor, resepsiyonda bunu müşteriye takdim ediyor yani.
İş yoğunluğumuzu da hafiflettiği için keyifliydi. Hayatımda daha bir sakinlik oldu. Daha kolaylaştı.
Onun dışında uygulama olarak gayet hızlı bir uygulama. Hem mobilde hem web sitesinde kullanışlı.
Rahatlıkla her şeyi halledebiliyoruz. Odaları rahatlıkla verebiliyoruz.
Sabah başlarken önceden rapor dolduruyor, şimdi rapor doldurma da yok. Direkt sisteme geçiyor. Katçılarımız geldiği gibi malzemeler alıp direkt herkes kendi bloklarına gidiyorlar.
Yani kolay adapte olunabilecek bir program. İnsan kendi kendine de öğrenebilir bu programı. Her an her yerde erişebildiğim bir program. Yani yatağımda bile erişebiliyorum programa, o derece.
Hemen adapte oldum. Açıkçası yani bir yarım saat falan hemen alıştım yani. Eğitimi de çok kolaydı.
Hem Optibeats ekibi otelimize geldi. Hem burada birebir eğitim verdiler bize. Hem de telefonda, WhatsApp üzerinden ya da telefonla 7/24 bize destek sağladılar. Gayet yardımsever bir ekip var.